Yemek Tagram mutfağından herkese merhabalar. Bugün birlikte süzme mercimek çorbası yapacağız. İlk olarak tenceremize 3 yemek kaşığı sıvı yağımızı döküyoruz. Ardından doğramış olduğumuz 1 adet orta boy soğanımızı ilave ediyoruz. Soğanlarımızı bir güzel kavuruyoruz. Ardından doğramış olduğum 1 adet havucu ilave ediyorum. Kavurmaya devam ediyoruz. Üzerine 2 diş sarımsağımızı rendeliyoruz. Ardından küp küp doğramış olduğum 1 adet orta boy patatesimizi tenceremize ilave ediyoruz. Üzerine yarım saat suda bekletmiş olduğum yarım su bardağı kırmızı mercimeğimi ilave ediyorum. Ardından 2 yemek kaşığı suda bekletmiş olduğum pirincimi de tencereme koydum ve bütün malzemelerimizi birlikte harmanlıyoruz. 1 çay kaşığı pul biber, 1 çay kaşığı kimyon ve 1 çay kaşığı da karabiberimizi ilave ediyoruz. Üzerine 2 çay kaşığı kadar tuzumuzu da döküyoruz. Ve 1 adet küp şeker. Artık suyumuzu dökebiliriz. Ben bu suyumu kaynatarak döktüm. Kaynatmış olduğum 3 su bardağı suyumu da tencereme ilave ettim. Bir güzel karıştırdım ve sebzelerimi yumuşamaya bıraktım. Evet, sebzelerim yumuşadı. Artık mikserden geçirebiliriz. Çorbamızın üzerine dökmek için yağ ve kırmızı toz biberden sos hazırlıyoruz. 30 saniye kadar kavuruyoruz. Ve çorbamız hazır. Deneyen herkese afiyet olsun.